Çok güzel bir sohbet yapacağız. Gerçekten birçok kişiye örnek olacak. Benim en sevdiğim çalışmalardan biri bu. Ufak tefek eksiğimiz var. Bahsetmiştim.
Hı hı.
Ee, size sizin aceleciliğinizden <laughs> dolayı
Ya benim aslında e, taşınma durumum var.
tamam.
<laughs> O yüzden
Tamam, kabul ediyorum. Bunu şey olarak algılamayın şimdi burada kamerada yakaladık diye.
e,
Benim ta, ben tarz olarak ben e, yani hata olmayan iş çıkartmayı seviyorum.
hı hı.
Ya şimdi burada mesela uygulayacağım saçta bana göre
Ya ben sizin yaptığınız işleri gördüm ve ben size sonsuz bir şekilde güveniyorum.
tamam, o onda zaten en büyük problem o. Siz bana güveniyorsunuz ya.
Ya,
Ben o güveni burada boşa çıkartmamam lazım.
aynen.
Ama zaman o kadar kısıtlıydı ki ne zaman geldiniz siz buraya?
Bir on beş gün oldu.
Şimdi mesela bunu açıklıyoruz ya. E, kişiye özel siparişleri gelmeyenler ne diyorlar biliyor musunuz? Ya e, herkese bir haftada on beş günde saç yapıyorsun, bize niye yapmıyorsun? E, kabul ederseniz buyurun gelin herkese yapalım. Neden? Çünkü e, bu arada merhaba herkese. Yani Mustafa Bey'i gösteriyorum. İki Mustafa'nın arasında <laughs> kalmış oldunuz.
Aynen. Dile dileyebilirsiniz.
Şimdi e, evet.
<laughs>
Şimdi burada çok enteresan bir konu var. Mustafa kardeşimiz e, on beş gün önce tanıştık.
Hı hı.
Ben bu işlemi yaparken gerçekten çok heyecanlandığımı, e, heyecanlanacağımı söyledim. Sebebi de şu: bıyık, sakal, saç komple bir değişim olmuş olacak.
Aynen.
Sen çünkü bıkmışsın bu görüntüden artık.
Aynen.
Ben yeni bir Mustafa olarak iki bin yirmi ikide bambaşka bir adam olarak.
Kendi yaşımı göstermek istiyorum. Aynen.
Hatta bir şey daha vardı. Yenge buradaydı, gönderdiniz.
Hı hı.
Oraya saçlı göndereceğim sizi, değil mi?
Aynen öyle. Oradan orada buluşacağız.
Evet, çok güzel.
Evlenme teklif edeceğim sonra.
Ben bir ricam var.
<laughs>
Cep telefon numaramı vereceğim size. Lütfen bu arada cep telefon numaramı da ithaf edeyim. sıfır beş yüz otuz iki iki yüz üç yirmi kırk. Ee, sorusu olan varsa, merak eden, herhangi bir şey sormak isteyen beni e, mesai saati dışında mesajla, mesai saati içinde telefonla memnuniyetle arayabilirler. Şimdi konuyu çok uzatmayacağım. Kaç senedir saçsızız?
Ben on sekiz yaşımdan beri, yani on altı yıldır saçım yok.
Bakın çok önemli bir şey var. Mustafa Bey kaç yaşında?
otuz dört yaşındayım, seksen yediliyim. Tabii inanmanız biraz güç.
Tamam, anladık mı yani?
<laughs>
Şimdi sevgili takipçilerim, şimdi ne demek istediğimi anlatabildim mi? Ee, inanılmaz da özgüven sahibi. Yalakalık yapmıyorum, gerçekten öyle. Çekim yapalım mı dedim. Dedi ki tabii ki yapabilirsin dedi. Ee, babasından büyüğüm Mustafa Bey'in. O açıdan herhalde böyle şeyleri de çok duydunuz.
Aynen öyle yani ben.
Çocuğunuzla ilgili dede muhabbeti yaptılar.
Evet, dede muhabbeti çok oluyor benim.
Ben de yaptım hatta.
<laughs> Aynen öyle.
Bir, birden boşluğa düştü ama ağzı alışıyor insanın sanki.
Aynen öyle.
Yengemiz de bu arada çok güzel bir kadın.
Aynen.
Ee, gerçekten uyumlusunuz. Onda da sıkıntı yok.
Hı hı.
Ben şunu e, şöyle ifade edeyim.
Yakışmıyorsunuz falan filan muhabbeti asla yalan. Bunu, buna asla inanmam. Gerçekten yakışıyorsunuz ama siz e, bazı şeyleri e, kaybettiğiniz bazı şeyleri geri getirmiş olacaksınız diye imkan da var.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bu, bu eller, bu sanatçı eller sizi o beğendiğiniz, özlediğiniz, beğenebileceğiniz, daha kendi zaten özgüveniniz yerinizde ama daha iyi hissedebileceğiniz e, görüntüye yaklaşık bir saat, iki saat içerisinde kavuşturacağız.
Hı hı. Dediğim gibi size güveniyorum ben.
Tamam, Allah razı olsun.
<laughs>
Peki efendim, hoşça kalın. Görüşeceğiz birazdan. Sakallardan başladık.
Merhaba.
Bismillah. Devamı gelecek. üç, iki, bir, sessizlik. Her şey anlaşıldı mı? Evet, başlıyoruz. Ee, yaptığımız işi abartmıyoruz. Gerçekten zor bir e, teslimattı. Önemli olan e, değişimde yüksek kalite olması önemli. Şimdi yaşlı gösteren birini ne kadar genç hale getirebiliriz? Kendinizi aynada görmediniz ve çok da merak ediyordunuz.
Çok fena fena.
Hatta bir ara rüşvet verecektiniz yardımcıma.
Evet, iki yüz lira teklif ettim, kabul etmedi.
O da e, haram para <laughs> kabul etmediği için. Şimdi bu, bu arada e, sizin işleminizi yaparken bir tek konuda gerçekten çok müsterih oldum, rahattım. Ten renginiz beyaz olmadığı için sıkıntı çekmedim.
Hı hı.
Önü nasıl duruyor diye birçok sorular soruluyor. Aslında e, internette de o kadar çok e, video var ki yani beyefendinin e, önceki hali çok enteresan olduğu için evet, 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 teşekkür ederim. Şimdi şöyle yapacağız. E, aynayı, bu şey değil, e, kurgu değil. Aynayı açacağız. Beyefendi ilk defa kendini görecek. Abi Allah'ını seviyorsan gerçekten doğru ifadeleri söyle. Olmamışsa, inan olmamışsa gene de yayınlayacağım. Söz veriyorum.
Tamam.
Evet. Açalım.
Yemin ediyorum. Çok. Şimdi ben bu, bu ben miyim? <laughs> Hakikaten. Yemin ediyorum yani şu an kilitlendim. Cidden kilitlendim.
Evet.
Abi eline sağlık.
Allah razı olsun.
Ben bu kadarını
Ee, ben burada itiraf edeyim. Eksikler var. Ee, videoda da itiraf edeceğim. Kendi saçınızda renk uyumunu e, mümkün olduğu kadar saçınıza uygun e, yapmaya çalıştım. Fakat Beyazlık oranı fazla olduğu için bir kez daha boyanması lazım. E saat yedi oldu.
Hı.
Paydosu geçtik, paydos saatini. O yüzden hani ben çalışma arkadaşlarıma da mahcup oluyorum.
Ya ben
Herkes çıkıp evine gitmesi lazım. Niye burada dursunlar? Anlatabiliyor muyum? O anlamda sıkıntılıyız.
yani.
Ee, şimdi e, burada yapmış olduğumuz çalışma aslında benim için çok basit, onu söyleyeyim. Ama tek zorlandığım konu sizin hızlı saç istemeniz. Ben bu özel tasarımı, yani hızlı olan özel tasarımı e, yaptım. Gayet de ben de memnun kaldım.
Hı hı.
Bir, bir iki ufak eksik daha var. Ondan da söyledim. Önümüzdeki hafta ben tekrar geleceğim buraya. Bizzat kendim ilgileneceğim.
Ya ben ben işin açığı bu kadarını beklemiyordum. Şu anda ben kendim, <laughs> kendime hayran kalmış durumdayım.
Evet.
Eşimin tepkisini çok merak ediyorum.
Evet.
Ya resmen ben on beş yaş yani.
Tamam, kendisini buraya alalım. Alalım.
Ya sen misin bu?
Evet.
Yenge bizi ağlatma ya. Akşam akşam, zaten bu akşam ben bir Orhan Gencebay filmi seyredecektim.
Nasıl? Değişik. Ya ben
Vazgeçtim.
Ya çok değişti.
düşünsene, baksana bana. <laughs> Sabah nasıldım?
Bir şey soracağım. Bu arada ne zaman evlendiniz?
Altı yıl oldu.
Altı yıl önce yine kel miydi ya?
Evet.
Ben on sekiz yaşımdan beri kelim ya.
Ha, doğru ya söylemiştiniz. Ee, gerçekten beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Tamam. E, doğru. Al, tamam o zaman yenge hanım beğendiyse paydos abi, hadi hazırlan yemeğe gidelim ya, gebereceğiz açlıktan. <laughs> Vallahi tebrik ediyorum. Sizi tebrik ediyorum. Biraz sizin için ön yargı yaptım. Arkanızdan da konuştum. Dedim ki yenge dedim beğen, beğenmedim derse dedim bil ki seni kıskanmıştır dedim. Şaka yaptım gerçi de.
Ya o kıskanır, o ayrı bir mesele de.
Ama ha, onu şu anda zaten itiraf edemez değil mi yenge hanım?
<laughs> O ayrı bir mesele de kıskançlık yüzünden kötü oldu demez.
Tamam. Biraz daha yaklaşalım. Eksiklerimizi söyledik. Bunları tamamlayacağız. Ee, çünkü gerçekten kişiye özel çalışmada e, bu eksikler olmuyor. Ee, siz zorladınız bizi bu kötülüğe. Şimdi bunları <laughs> düzelteceğiz.
Hangi kötülüğe?
Evet.
Kısa mı istemesi?
Hayır, ki kısalık olarak değil. Ee, mesela renginin biraz daha açık olmasını istiyorum. Örnek. Biraz daha saçın seyrek olmasını istiyorum. Biraz daha. Ama o, bu saçta onu yapamam. Çünkü sıklığı e, zaten bu aralar saç tedariği kısmında sıkıntı var. Millet diyor çok saç var, gelin sipariş verin, veririz, e, aynı gün e, yaparız falan ama kalite hakikaten herkes kendini beğenir ama
Böyle saç olunca daha zayıf da gözüktüm. Nedense çözemedim.
Evet.
Ya abi sen sakalı buraya niye
Sanki kilo vermiş.
Kilo vermişim gibi durdu bir de.
uzattık ya? Kusura bakma da burada da yani otuz senemizi konuşturmanın bir şeyi var yani.
Kilo vermiş gibi.
Sonuçta o sakalı komple kessem olmazdı.
Ya ben iş, işin açığı şu önlerden çok şeydim, korkuyordum acaba belli olur mu diye.
Yok ya, olmaz. Niye olsun?
Yani cidden
Ama bundan sonra her videomda söylüyorum. Ben burada e, sıfır halini gösteriyorum. Bundan sonraki kullanım e, şeklinde sizin kabiliyetiniz, sorumluluklarınız farklı. Yani siz ilgileneceksiniz.
anladım.
Ve bu halinizi sürekli e, aynı halde görmek istiyorsanız kendinizi hem bakımlı olacaksınız hem de saçınızla ilgileneceksiniz.
Hı hı.
Yani size emanet ediyorum. Siz saç konusunda biraz da e, tecrübeniz var. Saç güzelliğinden dolayı böyle düşünüyorum yenge hanım.
Teşekkürler.
Evet. Evet, videomuzu sonlandırıyoruz. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de e, bu videoyu böyle anı olarak çekip paylaşacağım için ben size de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İzin verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
on sene sonra falan izlediğinizde bayağı bir duygulanırsınız diye düşünüyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.